Ve yanımızda şimdi galip takım Mübarek Şeytanlar Efkan var. Efkan ikinci yarı adeta maçın kader anı denebilecek bir pozisyonda muhteşem bir golü çıkardın. üç iki olabilirdi maç. Belki maç gidebilirdi. Ancak öyle bir uzandın ki adeta Hilario ağladı diyebiliriz. Neler düşünüyorsun?
Ee, çok güzel maçtı. Karşı takımı tebrik ediyorum. Ee, şu ana kadar dördüncü maçımız, en iyi rakibimiz buydu. Ee, üçte üç yaptık. Daha yenilgimiz yok. Umarım sezona güzel başladık ve böyle devam eder. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler Efkan ve Oğuz geliyor. Oğuz, bugün yine boş durmadın. Bir de golün var. Defanstan çıktın. Maçın golü olabilecek, bakalım istatistikler neler söyleyecek. Maçın golü olabilecek bir gol, neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Galibiyetle ilgili neler düşünüyorum? <clears throat> Gerçekten çok iyi takım oyunu oynadık biz. Ee, ikinciydik. Ee, birincilik olmak istiyoruz. Bu yüzden yüreğimizi koyduk maça. Maçtan önce konuştuk. Çok iyi mücadele ettik. İyi oynadık, bunun sonucunda golleri bulduk. Kaçırdığımız goller oldu. Rakip takım arkadaşlarımız dediler ikinci yarı daha iyiydik. Gerçekten ikinci yarı e, toparladılar. Ama bizim bir avantajımız vardı. Biz yüreğimizle oynadık. Maçı vermedik. Sonuna kadar gittik. Benim bir sözüm vardı bugün. Eğer gol atarsam çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye edecektim onu. Buradan Öykü'ye yolluyorum bu golümü. Teşekkür ederim bana desteği için. Öykü iyi ki varsın.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ ol.